Allah hayırlı mübarek eylesin. Buradaki bereketli topluluk hepsi sana iyi dilek temennileri iletmek için buradalar. Biz de aynı şekilde e, dostun, bir arkadaşın olarak buradayız. Mevlam inşallah öncelikle ilçemize böyle güzel kurumsal bir firmayı kazandırdığın için senden razı olsun. Ya Allah, Bismillah. Hayırlı uğurlu olsun.
Samet Bey, hayırlı uğurlu olsun. Ee, kurumsal bir firmayı, muhteşem lezzetleri olan bir firmayı Arnavutköy'e kazandırdınız. Açılışını gerçekleştirdiniz. Hayırlı uğurlu olsun. Ne söyleyeceksiniz efendim?
Ee, Arnavutköy'ümüze böyle kurumsal bir firmayı kattığımız için çok mutluyuz. İnşallah tüm dostlarımızı bekleriz. Yani e, sayısız insana hizmet ediyoruz. Hizmet sektöründeyiz. Ee, yanımızda çalışan arkadaşlarla tüm Arnavutköy'e hizmette yani mutluyuz. Güzel bir kalabalık oldu.
Arnavutköylülere bir mesajınız olacak mı?
Daima bekleriz herkesi. Güzel kaliteli ürünlerimizle sürekli hizmetteyiz.
Seyhan Bey, e, Türkiye'deki ellinci şubenizi Arnavutköy'e açtınız.
Evet. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
E, Marmaris Büfe, Etiler Marmaris Büfe Arnavutköy'de artık.
Evet.
Ne söyleyeceksiniz efendim?
Vallahi Arnavutköy'ü çok önemsiyoruz. Özellikle havalimanıyla beraber e, buradaki insan nüfusunun ve sirkülasyonun artması bizi açıkçası heyecanlandırdı. Yaklaşık bir iki yıldır da bir lokasyonda dükkan arayışımız vardı yatırımcılarımızda. Bununla beraber bu lokasyonda, bu noktada Etiler Marmaris markasını açıkçası Arnavutköy'e kazandırdık. Biz açıkçası Batı'nın sevilen kültürü olan fast food'u Türk damak tadıyla sentezleyerek halkımıza daha lezzetli, daha keyif alabileceği bir ürünü açıkçası sunmaya çalışıyoruz. bin dokuz yüz doksan beşten beri yaklaşık e, yirmi yedi yıldır markamız e, kurumsal kimliğe, franchisingler, franchisinglerle beraber büyüyerek devam ediyor. Şu an elliye aşkın noktada bulunuyoruz. Aynı zamanda yatırımlarımız da aynı hızda devam ediyor. Farklı alanlarda, farklı unsurlarla beraber, farklı ürünlerle beraber daha da büyütmeyi hedefliyoruz açıkçası. Bir de bizim en büyük unsurumuz sabah, öğle, akşam, gece öğünleriyle beraber ara öğünlerle sekiz öğüne çıkabilen bir menüyle e, ve paket servis gibi güçlü olduğumuz bir alanla müşterilerimiz ayağı bizim dükkanlarımıza kadar gelmese biz onların ayaklarına kadar bu özellikle pandemi koşullarında, pandemi şartlarında ürünlerimizi kaliteli ve hijyenik şekilde ulaştırıyoruz. Arnavutköy farklı noktalara da taşıyacağını düşünüyoruz. Arnavutköy kozmopolit bir ilçemiz açıkçası. Nüfus olarak da çok yoğun ve yüksek bir kişi sayısına sahip. Aynı zamanda baktığımız zaman yüz ölçüm alan olarak da büyük bir alan ve burada hizmet vermek bizi daha ileri noktaya taşıyacaktır.
Kıyamet koparalım.
Etiler Marmaris hayatımız davetlidir.